Kahramanmaraş Ağustos Fuarı'nın sekizinci günü. Bugün Murat Kekilli konseri de var. Güzel bir katılım da yavaş yavaş bekleniyor. Şu an yanımızda Asırlık Duru Lezzetler sloganıyla Kahramanmaraş'ta hizmet veren Duru Tarhana Firik'teyiz. Onun da işletmecisi Fatih Ertürkmen'le beraberiz. Fatih Bey, geçtiğimiz yılda buradaydınız. Bu yılda buradasınız. Önce fuarı bir değerlendirelim. Neler söylemek istersiniz?
Fuar çok güzel geçiyor bizim açımızdan. Ee, vatandaşlarımızın da eğlendiğine inanıyorum. Bu sene konser olarak da e, çok iyi sanatçılar gel- geldi. Ee, Fırat Başkanımıza da bu konuda çok teşekkür ederiz. Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza.
Ee, başkana teşekkür ediyoruz ama biz de size teşekkür ediyoruz. Bu lezzetleri fuarda bizlerle buluşturuyorsunuz.
Evet.
Ee, bizim Asırlık Duru Lezzetler, Duru Tarhana Firik e, şu an nerede hizmet veriyor fuar dışında?
Fuar dışında Tekerek yolunda Ayranpınar, e, Ayranpınar'ı geçmeden Kardelen Apartmanı'nın altındayız şu an. Ee, yok.
Başka şubemiz var mı?
Tek şube.
Tek şube. Bu lezzetlere oradan ulaşabilirsiniz.
Aynen.
Değil mi? E, artık kışlık e, tarhana sezonu da başladı.
Evet.
Yavaş yavaş siparişlerinizi de alıyorsunuz.
Evet, evet.
E, ona ilgi nasıl?
Şu, şu an bademli olur, e, biberli olur, sade olur, kızarmış olur. Bütün siparişleri açığız. Kızım da burada.
Merhaba.
Gel bakalım.
Gel bir konuşalım bakalım seninle.
Tarhanaya adını veren.
Öyle mi? Duru mu bu?
Evet.
Senin adın Duru mu? Şunu bir bırakalım mı?
Evet.
Bırakalım, biraz konuşalım.
Evet.
Ha, konuşalım. Duru merhaba. Evet.
Cevap verir misin Duru?
O Duru ismi buradan geliyormuş. Kızımız Duru da şu an burada. E, satışlar nasıl? İlgi alaka nasıl Kahramanmaraş'ta?
Ben çok memnunum vatandaşlarımızın ilgisine, alakasına. Geçen yıl da çok memnundum. Bu yıl da çok memnunum. İnşallah bundan sonra da daha iyi olur diye düşünüyorum.
İnşallah. E, güvenle Duru Tarhana Firik'ten firiklerinizi, tarhanalarını alabilirsiniz. Benim eski dostum ve uzaktan da akrabamız yani.
Evet.
Bir şunun bir çıtırtısını duyalım mı?
Tabii.
Yaklaştıralım. Evet. Firik olsun da çamurdan olsun <laughs> derler ya, demeyelim.
Demeyelim, demeyelim.
Derler ya, Maraşlı olsun da çamurdan olsun derler ya, ama ona benzetme yapmak istedim.
Evet.
Firik vazgeçilmezimiz. Ee, her firik firik değildir.
Değil.
Değil mi?
Değil.
Onu da söyleyelim. Bu muhteşem lezzetleri Duru Tarhana Firik'ten güvenle alabilirsiniz.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.